Kadın hakları, kadın hakları, hayvan hakları, hayvan hakları. Nereden hayvan hakları batıdan gelen bir değer bizde? Çocuklara öğretmiyorlar ki kedi babası Ebu Hureyre örneği önümdeyken kedi uyanmasın ve ben ona eziyet etmiş olurum diye cellabiyesini kesen bir örnekten geliyorum ben.
8 cellabiyeden birinin kenarını değil, sahip olduğu tek cellabiyenin kenarına.
Evet, gardırop dolusu cellabiyesi de yok ama oradaki kediyi uyandırırsam ben bunun hakkına girerim diyen bir kedi babası, hayvan hakları buradan geliyor bana.
Dikkatinizi Evet.
Batıdan nereden geliyor? Batı coğrafyasında, Batı dediğimiz toplumlarda jardonlar, fareler bu kadar sokaklarda dolaşıyorken, evet, hala bugün bile hani vebanın yayıldığı at arabalarıyla, el arabalarıyla ölüleri taşıdıkları bir yerde payitahtta hayvanlar su yalaklarından temiz su içsin diye vakıf kurulmuş.
Paris'te gördünüz değil mi? Eyfel'in altında fink atıyorlar ya. Hala bugün.
Vakıf çalışanları bütün İstanbul'u dolaşıp o su yalaklarını kireç tozuyla sterilize edip temiz su doldurup, çünkü hayvanlar temiz su içmeli. Onların da hakkı var. Yük yüklenmiş hayvanları durduran vakıf çalışanları var. Ey sen buna 500 kilo yük yüklemişsin, bu buna eziyet verir. Allah'ın rızasına aykırı bu. İndir bakayım şunun 400 kilosunu diyen vakıf çalışanları.